Selamünaleyküm. Ölü gibi Ölü gibi konuş.
Aleykümselam.
Aleykümselam kardeşim.
Seni oyundan muteliyim Eren ya.
Hedefi bu.
Dolduruyorum.
Ne oluyor lan?
Zayıflatıyorum.
Burası.
Backside'da mı lan ki?
Evet backside.
Dolduruyorum.
Aa dik geldi bana ya.
Timing'i.
Love'um kanka haberin olsun.
Ben de lobum, bir canım var.
Link geldi, link geldi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
O da orada.
Ah ne güzel oynadım. Onu da vursam var ya.
Görüş sağlıyor. Hedefi bu.
Kim veriyor ya bana bu spike'ı?
Benim mermiler nereye gidiyor? Sage'in saçına mı çarpıyor?
Evet, Sage Ali bitti.
Oo Jet güzel vurdu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Çıktı, çıktı.
Spike B'de düştü.
Enti bro.
Odaklanıyorum. Spike'ımız düştü.
Spike B'de düştü.
Ya ne yapıyorsun kanka sen Allah için git ya. Kafayı yemişsin sen.
Savunan başlangıcında biri var.
Bir canım var benim.
Spike düştü.
Sağ üst.
Bir dahakine artık.
Kanka orası tek olabilir ha.
Kaldı.
Ayda! Kestaneler çizildi.
<laughs> Seni Kijo gibi ya.
Kanka 80 vurdu.
Son 30 saniye. Tek tabanca.
Timing'e bak.
Benim bir suçum yok kanka, ben vuramadım. Çok kötü. Bir şeyler oldu, ne olduğunu anlamadım
Jet'in ses niye bu kadar baslı lan?
Kanka senin ismin Emre miydi İso?
Ha, evet Emre.
Yayında mısın, videoda mısın?
Yayındayım.
Sen mi? Ha.
Drone gönderiliyor. Hedefi bu.
Tam burada içinde var.
Gel
Aldım aldım. Birimi aldım.
Aldı, gir kanka.
O ne kankam? O ne?
İyi savaştın.
Tamam arkam.
Geliyor. Kaçın bence.
Yük kalmadı. Siper oluşturuyorum.
Düşman görüldü.
Molly atar mı? Atar.
İki can bir heaven.
Ayakta kalan son oyuncu.
Abi duvardan vurma işte ya.
Kanka Burant bir tane lurkümüz olsaydı bu arada short'ta kazanmıştık bak. Şu 5 main oynama işini bırakalım tamam mı? En az bir kişiyi belirleyelim aramızdan, o çocuk sürekli lurk'e gitsin.
Oo çocuk bastı bayağı konuşuyor.
Bilgili bir abi. FF başlatan var takımda. <laughs> Mental patlamış ama.
Ben değilim lan
Kim FF başlattı lan?
Diyorsanız ben side'e girerim, ben lurk işini de yaparım.
<laughs> Ben başlatmadım kanka.
Sage başlattı büyük ihtimalle ya. Ölü gibi konuşuyor zaten.
Oynarım ben lurk istiyorsanız. Smoke'lar attıktan sonra.
Aynen, senin oynaman daha mantıklı şu an.
Okey.
Hedefi bu. Uç bakalım.
Görüş kısıtlanıyor.
Sağ yakın.
A'da düşman.
Kanka
Sumak içine mi girdi lan o?
short var short.
Bence sumak içine girdi o.
Yok kanka kimse gelmedi buraya.
Oğlum düşman görüldü dedi Jet'te.
Kanka TP attı çocuk.
Ya timing atma artık ya.
Sakin.
İki mermi.
Bu arada sağ dibin var ha.
Ya atma şu slow'u ya.
Çocuğa yardım etmeniz lazım.
Bir düşman kaldı.
92.
Piklemiyorum piklemiyorum.
15 saniye.
Çözmüyor çözmüyor. Çözmüyor. Söyleyecek. Ben de öldüm ya.
Öldün. Öldün mü?
Öldüm öldüm.
Ben o çocuğu sağ yakında gördüm. O çocuk TP attı kanka. Yoru oynuyordu orada. Ben smoke dash atınca direkt TP attı.
İşte böyle kazan.
Ben de smoke işe girdi sandım tekrar ya.
Ben de baktım da kimse yok.
B'ye bence çıkmayalım çünkü çocuk şuralarda oynuyor. Salıyor kanka burayı. Oraya da take atıyorlar.
Aga veya pikleyin bir yere ultim var, kaldırırım.
Bu Sage'in bu konuşma benim modumu götürüyor ya. Şu...
Burada pompalı oynuyor ya.
Bak içi boş smoke.
Yanıyorum sola.
Market var.
Slow var, girme girme.
Giremedim. Bak şurada.
Sık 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 sık. Burada 3 var şu an ha.
Bir de dikkat kanka.
3 orası yüzü.
Market pikliyor kanka size duydum. Bak burası pikliyor.
Şu smoke bitecek mi artık ya?
Garden operatör.
Ya yeter kanka.
Ya mermi nereye gidiyor?
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya sıkıldım ya.
<clears throat>
10.000 tane smoke'unu buraya attı.
Keşke TR girmeseydik ya.
Vallahi ya. Ya sizin yüzünüzden. Bilerek TR'ye gir diyorlar, sonra lose'a basıyorlar oğlum.
Tam kafadan.
Son 30 saniye.
Bence gerçek ya.
Fake değil ha o salak.
Değilmiş lan.
Ha. Gerçekten.
Bilerek yaptım o evladı. Senden mi öğreneceğim? Karşı yoru Seda olabilir beyler. Ezik Immortal. Abi sen neden insanlara bakıyorsun ki? Siz ne istiyorsanız ona girin. Çok haklısın Berkay.
O kadar haklı ki Berkay harbiden amına koyayım ya.
Odaklanıyorum.
<clears throat>
Her gittiğimiz yere şöyle 10, 13 tane birim sumo gelmesinden sıkıldım ya. Chatte ne oluyor oğlum?
Görüş sağlıyorum.
Birim bir can, 5 canı ver onun. Bir body, bir body.
İşaret.
Kanka ne oluyor yine chatte ya? Ya chatte ne <laughs> oluyor ya?
Spike taşıyıcımız öldürüldü.
Görüş sağlıyorum.
Spike ortada düştü.
Flash pick atacak o çocuk bize.
Burası.
Biri de burada.
Karşı yoruna bak
Fake o galiba.
Son 30 saniye.
ya.
Aynen.
Oluyor ya. Ne garip insanlar var oğlum ya. İğrenç, gerçekten yaratık ya.
Ne yapalım, 20 saniyemiz var. Ya koşacağız ya da koşacağız.
Normalde ben küfürleşirdim kanka şu TR serverında.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu. Son 10 saniye.
Allah.
Bak oha short falan almış.
Karşı yorumun anası lazım ya.
Vay amına koyayım helal olsun.
Osman çocuğu.
İğrenç bir kişilik şu TR'deki insanlar.
Odaklanıyorum. Ultim hazır.
Short alacağım, short'a yürüsene.
Dikkatimi dağıtmayın.
Short'a yürü. Yoruyu aldım.
Ha OP abi.
Aman seni.
Bir düşman kaldı.
Ultim hazır.
Görev tamamlandı.
O nerede bu? İnfosu var mı?
Yük kalmadı.
Mitte mitte.
99 vurdum.
Atlayınca bizim çocuğa söylesene.
Burada burada öyle. Ya bala götü arkasına döndü am.
İşte bu iyi geldi.
Helal helal.
Jet mesaj açma şu aptalla ya. Seviyesi belli. 3 IQ.
Belli kanka, tam bir gerizekalı ya. O zannediyor ki girdiği her maçı kazanıyor. Diyor ki manitanın hesabına girip lose alıyorsun falan diyor. Mal kanka ya.
Mutele oynayak sikek şunları.
Kendisi sanki girdiği her maçı kazanıyor orospu çocuğu.
Kazansa bu el adam olur amına.
Kanka onlara göre her maç 30 vuruyorlar.
Yemin ediyorum TR başlatmadım.
O şekilde ya.
Kur'an çarpsın ben unutmuşum hesaba yeni girdim, TR'de kalmış.
Hızlı mı oynuyoruz buraya?
Evet.
Zayıflatıyorum.
Kanka side'a gidin.
Biri markette.
Hatta merdivene doğru flash atarım bu arada. Attım flash'ı. Merdivene doğru.
B'de düşman var.
Killjoy
Yanıyorum.
Backside, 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 backside'da.
backside'da.
Birim orada, birim.
Yanıyorum.
Giremedik, giremedik, giremedik.
Dolduruyorum.
Backside ulti basacağım, oynasana Sage.
Ya piklemiyor.
Kapattı çocuğu.
Sağdan.
Amatör.
Birim backside. Helal.
Bir düşman kaldı.
CT geldi, CT last. Nice.
Helal helal.
Umarım win olur bu maç. Kendim bu kadar win almak istiyorum. Evet, şu Yoru adına gerçekten. Bir de karşıda herkes o yani tek Yoru da değil, hepsi laf atıyor amına koyayım. Elo doglar.
Pirelerdir büyük ihtimalle. Kanka Spike
4 kişi falan laf atıyor.
Gel hızlandırdım.
Killjoy ultisi var.
Bayağı geri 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 geri.
Yoru CT TP atmıştı. Markete yakın oynayalım bence.
Market duruyor.
Dengesizleştiriyorum.
Helal. 2 CT büyük ihtimalle.
Flash'ım var ha sarı. Haberin olsun.
Atsana CT'ye.
Yolladım.
Yoru bende.
Bir düşman kaldı.
Yat
Satmıyorum. Double oynarız. Mon kaç saniye?
Bir geldi. Yolladım.
Atsana önüme. İçime at benim. O da olur. Shoulder da atabilirsin sadece sağa.
Ha smokladı, ben çıktım.
Yük kalmadı ki.
Helal. Bu el bence B split oynayalım. Yüzü ultisi var. Sage oyun başlıyor Sage.
Kanka sana orb aldıralım Emre, gelsene. Tek orb ultin geliyor. Sova buraya drone'la kuzey.
Uç bakalım.
Drone'un kontağını ulti at sen, koruyorum. Bak çocuk backside'de oynuyor. Şuraya kaçtı.
Market aldım.
Dikkatimi dağıtmayın.
Armor açmayı unuttum oğlum.
Backside ulti bastı.
Kanka ona flashlarım flashlarım.
Ha, armorum otomatik mi açılıyor lan?
Flashladım.
Ultiye girdiğimde.
Killjoy'u flashladım.
Ve sona geldi.
E'ye basmadım.
Side pickliyor.
Spike B'de düştü.
Emre merdiven, yorum merdiven.
Killjoy backside'da.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya flash attı ya. Flash atmasa sikerdim onu da.
Sikeceğim
Be ya.
Oğlum her vurduklarını niye random atıyor lan bunlar?
Taraf değiştiriliyor.
İlk defa adam vurmuş gibi.
Ben hazırım.
Değil.
Şey flash'ım var. Gel gel A main'e gelsen. İstediğinde atarım. Direkt.
Ses duyarsan çıt diye onu at direkt.
Daha kötülerini
Çıt diye mi?
Ha, çıt diye duyduğunda bile at.
Okey.
Var bura.
Mid'de bek.
Bir düşman kaldı.
Helal lan.
Odaklanıyorum.
Tertemiz.
Helal.
Helal lan sana.
Hepsi yemiş amına koyayım. Büyük ihtimal.
Kanka sana bir şey söyleyeyim mi?
Çok dart yemişler kanka. Yoru
Sen yarın gel, ne olarak işe başlamak istersin?
Ne dedi ne dedi?
Okçu olarak işe başla gel.
He.
Kanka bu tepeyi terk etmeyen okçu galiba.
Sage biraz modunu yerine getir ya. Biraz hadi kanka kendine gel ya. Ölü gibi konuşuyorum bak.
5.
Kendine gel. Bu maçı yenmemiz lazım. Kendini gazla.
Mid smoke short oynar.
Evet, smoke.
Arkası var bir tane.
Tam split A kanka o zaman oyun.
Çıkıp burayı mı?
Direkt benim yoruya dönme şeklini fark ettiniz mi? <laughs> Yoruyu vurmak için.
Vandal mı vardı sende?
Evet.
Bir
Helal olsun. Aa, A koşuyor. TJ de burada.
Hedefi bu.
Yoru ulti atacak ya.
Sıradaki gelsin.
Elimde flash bekletiyorum, çok yaklaşmasana.
O beni kovalayacak ya. Kovalamamış.
Kanka geldi.
Ya
Ya, top mid short geliyor. Short da
Ayakta kalan son oyuncu.
Ya bir canım kaldı kanka, şaka mı ya?
Short geldi.
Ya yalandan bir tane ace attı bana ya. Yoru her adam vurduğunda random atıyor.
Kanka nasıl yapalım o zaman biliyor musunuz? A'ya bir tane one way başla insta. Alın orayı.
Sage bence wall çekmesin abi ya.
Yani map'te bir yerlerin kontrolünü almamız lazım kanka. Biz sürekli site'lara çekilip korkak oynarsak kaybediyoruz. O yüzden A main'i alın, B'yi tutalım.
Sage sen bence short'u kapat.
Kanka normal
Oğlum burada one way nasıl atılıyor lan, ben tam bilmiyorum ha.
İşte A main agresif alacağız ya.
Modum yok
Kanka.
Tamam. One way olmadı Eren bu. 0 way oldu.
Kanka.
Girdiler lan.
Odak. Dengesizleştiriyorum. Ultim hazır.
Helal lan.
Joe short.
Silah almam lazım.
Dikkatimi dağıtmayın.
Aldım birini. Yoruyu aldım.
Bir short
120 ya.
Bir düşman kaldı.
Değil mi?
Main de.
Spike A'da düştü.
Kanka flash.
Flash'ı var.
Aynen.
Ultide de vursak onu güzel olurdu ya.
Yusuf BK sana.
Bekle.
Spike bizde mi? Değil değil.
TP'si de var ha, gider ha.
Ya burada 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 burada. Ses verdi. Flash attı.
<clears throat> Helal. Sova izlesene kral, şerifi alacağım ondaki. Bir isteyeyim şerefini. Sova bana bir şerefini verir misin?
Üzgünüm. Sadece
Bu şerif güzel ya kanka, benim main'de de var bu.
Kanka şerifi boş ver Emre, sen şu vandal al, ben AP çekeyim ya.
Silah istesen Sarı.
Yok, chatten biri skin'i sordu da onun için dedim.
Ha.
Al geri Sova. Duvar tarıyorsan.
Taramıyorum oğlum, kapalı burası ama. Nasıl arayacağım?
Şuradan tarıyorsundur diye dedim ya.
Hayvan. Var ha, yukarı çıktı.
Dengesizleştiriyorum.
Bir canım.
A'da düşman var.
Fade sana geliyorum.
Smoke attım.
Aga be. Tek kişi city geldi.
Orada o. Birim orada.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Lan.
Dolduruyorum.
Main. Sarı main'e gitti.
Bu
B-Link'e gelecek o çocuk. Gel vuralım onu.
Allah'ım ya Rabbim, 10 saniye kalmış, daha yeni pikliyor ya.
Zaman.
10 saniyesi var ya.
Son 10 saniye.
Heh, alırsın ki. Kaldı mı ligite? Hile diyor. <laughs> Hile diyor.
Yapılacak.
İğrenç insan bana hile diyor. Milletin kız arkadaşına laf edecek kadar iğrenç yüz olmuyor. Adamlar Eko bu arada. Fazla peek atmayın, kaybetmeyelim böyle. Normalde biliyorsunuz Eko'yu çok severim.
Top mid, top mid.
Yani kamera mı gitti?
Bir dakika, bir dakika.
Normalde Eko'yu koşmam lazımdı ama.
Kanka burada bekliyor.
Ya niye öldün amına koyayım? Top mid var hala kanka.
Smoke oynuyor.
Oğlum yapmayın lan.
120. Lan Sage verme şunlara silah kanka ya.
Var bir kanka ya. Açılmış be main'den Eko'lar diye.
Bir side'e gel.
DJ bence A sızacak ya.
Dikkat etsene bir de.
BM'in yeni koştu, girdi şu an. Şu an girdi. Emre ulti atla.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Sage win trade mi atıyorsun oğlum? Adama hit de mi atamadın kanka? 120 vuruyorum ölmüyor çocuk.
Ya görmedim ki ben adamı.
Gidiyorsun silah falan veriyor.
Burada oturuyordu çocuk.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
Bir saat çıkmadı lan. Sıfır ses verdim he.
Bunu biraz düşün.
Gerek yok gibi ama sen biliyorsun.
Oğlum Sage çok şey değil mi? Chill takılmıyor mu?
Sage çok aşırı chill, aşırı rahat.
Uykusu gelmiş.
Evet.
<laughs>
Keşke bu maça girmeseydim.
Bir de Jett'in haline bak bir de amına koyayım, adam kazanmak için çırpınıyor.
Rakip Eko ve Amdos kill almadı. <laughs> Harbi Eko vurmadık lan. Killjoy'un orba ultisi geliyor. Benim.
Sıradaki gelsin.
B execute at.
Nice lan sana Sage. İyisin. Ultiye gerek yok ki bu böyle.
80 Jett site öldü.
Birden fazla düşman.
Bir düşman kaldı.
Site'da 40.
Drone.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Nerede kaldırdı?
Bir düşman kaldı.
Öldüm al.
Helal lan.
<laughs> Valla. Dur random atak random. Eren random atsana. Random atsanıza, Jett'i duvardan vurdum.
Kanka A'ya one way çıkartır mısın bana bu round? Mid'e de çıkabilir. Ya da ben short ya.
Kanka One way bilmiyorum desem yargılar mısın?
Lan bu kamera niye gidiyor ya? Eren one way'i nasıl atacağım biliyor musun?
Ya,
Tam o ucu var, o ucu üstte kalacak.
Sana öğreteyim mi? E'yi al kanka, şuradaki duvarın üstüne götür. Orada yeşil bir şey oluyor.
Aynen.
Duvarın üstüne doğru götürdüğün zaman. Yeşil bir yukarıya çentik oluyor.
O çentik duvarda olacak, o
Ama o nerede olacak?
Oldu mu?
yukarıdaki duvarda.
Heh tamam. Oldu galiba, deneyeceğim.
At bakayım.
Dene bakayım.
Zayıflatıyorum.
Oldu oldu.
Killjoy'un arkasında tareti var.
Biraz daha ama geriye at.
Oldu mu?
Biraz daha geriye at aynen.
Bir de smoke
Okey. Okey.
Yengeç gibi yürüyorlar.
Aldım aldım. A main'e yürüdüm kanka.
Yengeç misin ya da?
A main yürüyor, orb aldı.
<laughs>
Oynayacak büyük ihtimalle. Gelsenize.
Aa 2 2 2 2 var.
Sol sol sol. Solda. Sola geçti şu araba.
Yani benim kamera niye gidip duruyor? Yazı yazarken.
Dönüyor.
Sage sana geldi. Sage.
Lan Ç'ye basıyorum ya, Ç kameraya kır. Ne güzel timing atıyorsun sen böyle her round.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Helal oğlum. Yenileceğini anlayınca belli etmeyi tercih ettin ha?
Son sayı.
Şu an var ya, o kadar çok keyif alıyorum ki şu maçtan, bana yeniliyor yaşıyor. Çok keyif alıyorum ya. Yayıncı kariyerinin en önemli maçı olabilir Emre, alın şunu. Alıyoruz. Yorospuluk yapmasana. Eren'in lafa bak.
Oy.
Hileye vermekten para kalmamıştır sende. Akmına kodum fakiri. <laughs> A main'deki Joy. A var, A var.
Dikkatimi dağıtmayın.
Sage'i aldım.
Sana dashledi galiba.
Amına koyayım.
Kanka ulti at.
Ne oluyor lan?
Beklesenize, acele etmeyin, oynarız kanka. Killjoy'ları lurk olur, short'a dikkat etsenize.
Kapı kırık kanka, büyük ihtimalle kırdım.
Main var. Main var.
Sol yakın TP attı. Heaven altına TP attı. 80 euro.
İki elektrik kanka.
Brimstone main, brimstone main.
İki main var. Jet diyorum. Bekle bekle. Görüş okum geliyor.
Direkt altta, sol alt.
Main çıktı main.
Ah amına koyayım.
80 o.
Under'da.
80.
Hadi lan.
80.
Aa gördün altına.
Altında.
Lan.
Oğlum görmedin mi?
Kanka ya. Vallahi görmedim.
Koyayım.
Oğlum nasıl görmedi lan? Oha amına koyayım.
Keşke benim yanıma gelip trade'imi alsan, o yoru bu ele almayacaktı kanka.
Uzatma.
Niye korkak oynuyorsun ki? Ben öleyim hadi. Beni siktir et de gel sen vur amına koyayım.
Tamam diyor.
Dip dibeydik. Bilmiyorum, sen vardın galiba arkamda. Dip dibeydik sen de. Niye çıkmadın buradan?
Kanka şimdi şöyle söylesen çıkarım senden amına koyayım. Sen dedin ki sadece short gelebilir. Ben zannettim short'a cross koyup bekleyeceksin. Bir anda pick attın sen adama.
Ben de mecbur oynamak zorundaydım. Time'ımız bitiyordu zaten.
Kanka daha süre vardı ya.
Kanka butona dash atıyorum, kapıyı kapatıyorum. İstiyorsan markete wall at. Ondan sonra side oynuyorsunuz bak. Burada kalmayın. Burada kalırsak kaybederiz. O backside'ı vurmamız lazım. Bekle, atacağın zaman söyleyeceğim buradan. At kanka şimdi.
Bekle geliyorum bekle.
Bak adam backside'de oynuyor. Step verdi.
Drone gönderiliyor.
Yakın yok. Solda taret var bak. Market var bir.
Öldük ya.
Siper oluşturuyorum. Görüş sağlıyorum.
CT çıktı. Site var bir site.
Deyim ama.
Emre side'a flash atıyorum.
At.
Backside'da. Altınızda öldü. Ultin var Emre.
Dolduruyorum.
Dikkatimi dağıtmayın.
Bir düşman kaldı.
Görev tamamlandı.
Artık şu belayı.
Gap'li bol.
Ya ama şu ya. Neyse baba kendine geldi Panky.
Kendine geldi. Panky. Resmen rakiplerine şans vermiyor. O çocuğu brimstone'a.
Benim o ben.
Aa sen misin abi, özür dilerim.
Vur oğlum ek olarak. <laughs> Ya uzatmadayız oğlum. Ne ekosu bir dur sen de Emre. <laughs> Dur ya. Emre YouTube at bu maçı vallahi takipten çıkarım her yerden. Harbi tam YouTube'a gidecek maç değil mi ya? Karşı takım toksik takıma tokat niteliğinde cevap. <laughs> Kanka şu an gaza gelmeyelim, bir peek atmayalım.
Kanka bence bu sefer short
Yoksa önceki round boşa gider. Ame'nin de ses verdi lan. Biri orb alıyor. Yoru orb aldı. Yoru'ya orb toplatıyorlar.
Joy burada.
Yoru alıyor. Bak okları yok, ben buraya geçeceğim. Yakın oynayacağım.
Bir de smoke ya.
Helal.
Var var, A giriyor.
Fena değil.
Ah amına koyayım ah. Hadi oğlum, üçü de orada. Lan Jet ölme oğlum. Helal Eren.
Ya.
A'da düştü.
İkinci piki kim attı senden sonra?
Jet attı. Yapma Sova. Yapma. Yapmayın beyler ya.
Bu iki mal ne yapıyor?
Ya kanka ya.
Smoke nerede oğlum Omen?
Jet durdu bizim ya. Jet adam vuramıyor şu an. Ben vuruyorum da. Lan Jet senin için oynuyoruz hadi.
Ya.
Mid pikliyor.
Bence slow A bitirelim mi? Bak flash'ım da var, bekle geldim yanına.
Olur.
Kapıyı da kapadı. A bitirelim. Ha kırıyor piç.
Dink dedim çocuğu, birinin armoru yok abi, bitiririz bu oyunu.
OP var A'da.
Aynen. Dikkat et.
Bekle geliyorum, smoke dash atacağım.
Tamam armor açarım ben. OP'ye piklerim.
Shield'ını hazırla.
Elektriğe flash'ım var.
Siper oluşturuyor.
Sağ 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 yakın sağ yakın. İp at, ip at.
Can lazım, can lazım. Lan Sage ölmüş. Kapı kırık.
Şimdi kapı kırık.
Ya. İnanılmaz ya.
Ayakta kalan son.
Hadi oğlum al şöyle. Hadi lan.
Bir düşman kaldı.
Üstünde. Helal lan sana oğlum.
Helal lan sana.
Amına koyayım, helal lan sana.
Oğlum durdu durdun dedin ama.
VP yazıyor. Bak.
Taraf değiştiriliyor. Son sayı.
VP yazıyor.
Bu jet biri galiba. Overdose'dan iyi.
Güzel oynadı. Güzel oynadı. Bayağı iyi oynadı.
Baya baya iyi oynadı.
Takımı al abi, ekibi al. <laughs> Tamam kanka, sakin ol.
Ben çıkayım, Jett gelsin a**ayım.
E-spor maçından zevkli. Vallahi öyle ya. Şuraya da insta vererek
Zayıflatıyorum.
A var tekrar.
konuşmasınlar. Ben niye bu elbe oynadım ya?
Orb alıyorum ben.
Oynamam lazımdı. Helal lan sana. Ha, girecek bence.
A execute.
Mermileri durduruyor.
Girdi mi?
Girmez daha. Ya girmedi, dönüyor.
Bu smoke'lar ne oğlum?
Döndü.
İki smoke attı buraya.
Bir de dikkat.
Markete bakıyorum.
Döndüm kanka.
5 ve 300, hadi oğlum. A var.
Tam oyun A ya, mid yok.
Yanmadım. Çok iyi.
Emre flash'ım var tekrar.
Girdi girdi girdi. Beni kör ettin amına koyayım.
Bir düşman kaldı.
Site'da site'da cende.
Sage geri.
Dert.
Nice lan size.
Helal lan. Helal beyler.
Bir daha öyle millete
Savunucular kazandı.
Gitmeden önce bir selfie çekebilir miyim?
toksiklik yapma. Kız arkadaşına laf atma.
Söz, çabuk olacağım.
Yazamadım da olsun. Ama kişi.
Kanka. Kanka puanım bitti.
Ama kişi.
Ben lose basmıştım amına koyayım.
<laughs> 38 vurdu baba.
Puanım gitti.
Hiçbir şey yazamıyor ya bir de. Chat atamıyor ya. GG yazıyorlar bir de. Emirhan VMC kal. Hashtag 1905. Nene fişekleyen. The Chosen One. <laughs> Hi YouTube. Evet, buradan YouTube'a selam verebiliriz. Belki YouTube'a atarım. Biliyorum, bence güzel zevkli maçtı. YouTube'da izleyenler de bayağı sevebilir.